Sıvı yağ, soğan, sarımsak, kıymamızı kavurdum. Şöyle maydanoz doğradım. Baharatlarını attım. Tuz, karabiber, pul biber. Biraz da biber salçası ekledim. Az da domates salçası. Şöyle çok öyle salçalı yapmadım. Almanya'dan selamlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Hangi saatte izlerseniz mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Karnıyarık yapacağım. Malzemesini hazırladım, iç malzemesini. Patlıcanları da fırında yapıyorum, közlüyorum böyle. Hani yağda haşlamıyorum yani. Yağda kızartmıyorum. Ne haşlaması? Yağda haşlanır mı? <laughs> Yağda kızartmıyorum. Çok yağlı olduğu için çocuklar fazla sevmiyor olanlar. Böyle fırında güzel oluyor öyle. Ben hep öyle yapıyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Nereden izliyorsanız, hangi şehirden izliyorsanız yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bak. Şöyle ortasına şöyle çizik attım. Bunlar yeter, fazla hani közlenmesinler. Alayım fırında. Biraz soğar gibi olsun. Ondan sonra da iç malzemesini dolduracağım şimdi. Çok sıcak ya. İçlerine elim yanmasın. Aman pardon. Kamera döndü. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür, elhamdülillah. Bugünlerimize şükürler olsun. İyiyiz. Şöyle hepsini tepsiye aldım.
Şöyle kaşıkla şöyle yapacağım ortasını. Kayık şeklinde. Zaten herkesin bildiği bir yöntem. Sesim geliyordur inşallah. Her zaman aynısını diyorum ama. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Vallahi. Şöyle kayış şeklinde yaptım. Öğlen yemeği, sabah kahvaltısı diyene kadar işte ev işleri. Günümüz öyle geçiyor çok şükür. Ya havalar bir türlü ısınmadı burada da. Türkiye'mize kar yağıyor, bazı bölgelerine yağdı yani dün. Televizyonda gördük. Allah herkesin yardımcısı olsun, çiftçilerin. O kadar emek veriyorlar insanlar. Yüce Rabbim her şeyin en iyisini bilir. Şer gördüğünüzde hayır vardır, hayır gördüğünüzde şer vardır diye. Rabbim bereketiyle, karıyla, yağmuruyla, hayrıyla geldi inşallah. Karını, yağmurunu Nisan ayında. Meyve ağaçlarını falan don vurmuş ama yine de Allah'ım, Yüce Rabbim her şeyin en iyisini bilir. Hiç belli olmaz. Don vurur. Tekrar kalan domurcuklardan tekrar meyve olabilir. Bilemezsin. Böyle içlerine oyduk. Gözüktüğü gibi. Şimdi harcımızdan da hepsini de içine eşit bir şekilde dolduracağım. Şöyle doldurdum hepsini. Şu bir tanesini büyüktü, onu ikiye böldüm. Şunları da tek parça olarak böyle.
Şöyle hepsini de doldurduk malzemelerimizi patlıcanların içine. Üzerine şimdi salçalı su yaptım şöyle. Tuz. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim salçalı suyun içine. Hani patlıcanları yağda kızartmadık ya. Onun için biraz şöyle suyuna az biraz sıvı yağ ekledim. Şöyle biraz patlıcanların üzerine dökeyim de şöyle yanmasın kenar kısımları. Gerçi üzerini kapatacağım ama yine de hani salçanın da biraz tadı gelsin. Yanına da bir pirinç pilavı yapacağım. Şöyle arkadaşlar, az daha suyu az oldu gibi. Şimdi kaynayınca kalmayacak zaten. Yani pişerken. Üzerine de domates dilip koyacağım. Aslında üzerine aldığım domatesleri hani bu domatesleri üzerinde geri alıyorlar çocuklar, yemiyorlar ama görüntü olarak şöyle büyük büyük de üzerlerine yani fazla böyle küçük yapıp da içinde zaten eriyor hani üzerinde ya. Şöyle şunları ters döndüreyim. Şöyle. İşte zaten orta kısım olduğu için şöyle. Üzerine de yağlı kağıt. Yağlı kağıt ıslatıp kapatacağım. Şöyle yağlı kağıdı ıslattım. Buruşturup şöyle üzerine açıp serdim. Şimdi fırına. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de pirinç pilavımızı yapalım. İnşallah. Salata, pirinç pilavı. Şükür, daha ne olsun.
Pilav tavamızı aldım. Sıvı yağ ekledim. Pirincimi zaten burada yıkadım. Hazırda duruyor. Şöyle. Arpa şehriyemiz var. Şehriyemiz kavruluyor burada. Kızarmaya başladı. Şehriyeler kavruldu. Pirincimizi de aldım tavaya. Şöyle bir iki döndüreceğim. Öyle çok kavurmuyorum biliyorsunuz ben pirinci. Kaynar suyumuzu alıyorum pirinçlere. Şöyle pilavımıza. Pirinçlerin üzeri geçene kadar şöyle göz kararı. Tuzunu unutmayalım, değil mi? Şöyle tuzumuzu da hani çok gibi gözüküyor da şöyle ufak çay kaşığıyla ne kadar tuz attım demeyin. Göz kararı, hani her zamanki yaptığımız yemekleri bildiğimiz için ölçülü değil. Göz kararı. Altını kısacağım. Bu yavaş yavaş pişsin. Şöyle yarım kapattım. Taşmasın. O pişene kadar da ben salatamızı yapayım.